Ne haber arkadaşlar? Bugün uzun sürenin ardından korku oyunu oynayacağız ve Sünger Bob'taki Patrick'ten kaçmaya çalışacağız. Daha çok bu tarzda video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalda abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız kaptan. Sizi duyamıyorum. Hazırız kaptan. Oo, evet. Sünger Bob'un girişi. O memeleri görmeseydik her şey daha güzel olabilirdi. Sağa sola bakınca geliyor mu lan? Ha? Gelmiyor. Evet, görevler. Potrick ile konuş. Telif yemeyelim diye adını Patrick değil Potrick koymuşlar. Burada mutlu bir aile tablosu var. Patrick'in hala memelerine bakıyorum. Dikkatimi dağıtıyor. Burada bir çocuk var. Burada bir anne var. Burada bir baba var. Ne yaptın lan onlara? Konuşsana Patrick. Öncelikle bu kapıya gideceğim. Burası depolama odası. Patrick sürekli bizi izliyor. Nereye gidersem gözler benim üzerimde. Sıkıntı yok. Arkamdan kapıyı kapatacağım. Patrick bu ne lan? Neyse kapıyı kapatalım. Burada bir bavul var. Bu ailenin gizemini çözmeye çalışacağım. Niye böyle bir şey yaptığımı da bilmiyorum. Asker gibi bir şey var. Neyse zaten Patrick buraya gelmiyor arkadaşlar. Buradan yani çıkabiliriz. Patrick, pardon Potrick, seninle konuşmaya geldim. Şimdi konuşmadan önce bir etrafı inceleyeceğim. Kafası üç yüz altmış derece dönüyor.
Hiç normal değil.
Bunlar ne? Tamam, ne olduğunu söylemezsen söyleme. Burası da misafir odası. Ben misafir olduğum için önce buraya bir gireyim. Ben bir sağa sola bakmadan bu adamla konuşmam. Burası da yatak odası. Patrick burada yatıyor herhalde. Kendine kumdan bir oda, kum taşından bir kapı, sandalye falan yapmış. Kumdan yatak çok kötü olur oğlum. Kaşınır lan her yerin.
Götün kaşınır yeğen.
Ama yaratıcılığına bayıldım Patrick. Gerçekten çok güzel düşünmüşsün. Burası oturma odası. Burası ne odası? Buraya sokmuyor bizi henüz. Diğer yerlere de bir bakalım. Burada kumdan kendine piyano yapmış. Helal olsun lan. Her yer vallahi kumdan. Kitaplıktakiler en azından gerçek kitaba benziyor. Televizyon gerçek mi? Yine kum desenli bir televizyon. Ya bakma bana öyle, tamam dur. Oğlum masa güzel lan bu arada. Neden güzel? Buraya böyle bir alem kurup şu deliklere, yani masanın deliklerine içeceklerimizi koyabiliriz. Evini gezmeden seninle konuşmayacağım. Bunu demiştim. Bak bunu da kumdan yapabilirdim. Bunlar olmamış. Mumlar özellikle kumdan yapılabilirdi. Patrick'in mutfağını geziyoruz. Tamam Patrick, artık seninle konuşabilirim. Evinin nasıl bir yer olduğunu keşfettim. Baga girdim. Öyle bir evim var ki baga giriyor insan. Selam Patrick, şimdi konuşabiliriz.
Hi?
Merhaba. Ben de merhaba dedim.
Can you clean the house?
Bu evi temizleyebilir misin? Yani senin evini temizleyebilirim tabii ki. Ok dedim direkt. Dünden razıyım. O gıdış ne lan öyle?
Let's start with the living room.
İlk olarak bu oturma odasıyla başla dedi.
Let's add the cardboard to the storage room.
Ha, bu kartonları bu depolama odasına koymamı istiyor. Sıkıntı yok Patrick. Sen her seferinde bana böyle üç yüz altmış derece bakacak mısın? Bu beni geriyor. Bana lütfen bakma. Hala bakıyor şerefsiz işte. Bunu buraya mı koyuyoruz? Evet. Bunları buraya depolayacağız arkadaşlar. Patrick Kral'ın bize verdiği görev. Yeter artık.
Ben niye bu kadar korktum oğlum?
Did you finish cleaning?
Temizlemeyi bitirmedim hala. Orada daha üç tane daha kutu var diyor.
Keep cleaning up, I'll be watching.
Tamam. Temizlemeye devam et. Ben televizyon izleyeceğim. Ve bitirdiğinde seninle konuş, seninle konuşacağım dedim.
Oh.
Ya dibime niye öyle geliyorsun sen benim ya? Vallahi altıma sıçtım. Aha fener falan da var. Senin tipin yakından bakınca daha çirkinmiş bu arada. Ha burada Patrick'in tabloları var. Ha Patrick'in ana babasıymış lan, karısı değilmiş. Bu Patrick'in babasıymış. Lan hiç babana çekmemişsin. Bu herhalde yine babasıyla büyük annesi değil mi? Büyük annene benziyor. Bu ne? Çantayla bir yere gidiyorsun ve çok mutlusun. Tamam, yüzüne tutmayacağım. Çünkü görünüşüm bulanıklaşıyor. Neyse ben şunları toplayayım. Bu hala bana bakıyor çünkü. Artık ben sana güvenmiyorum. Durmadan kapımın önüne falan geliyorum böyle. İyi bu sefer gelmedi. Şu tabloda hareket ederse zaten ben kalpten giderim.
Bir sıcaklamaya başladı benim vücut, anlatamam.
Bak gel hadi gel lan. Son kutu kaldı gel. Gelmiyor. Bu son kutuyu da koyduktan sonra Patrick'le tekrardan konuşacağız. Öyle söyledik Patrick'e. Patrick. Hayır Patrick, ne yapıyorsun?
Did you finish cleaning?
Niye üstüme koşuyor? Tahmin ettim var ya, bunun bir şerefsizlik yapacağını tahmin ettim. Evet temizliği bitirdim mi? Bitirdin de sen niye üstüme benim böyle kötü şeyler yapacak gibi koşuyorsun? Bitirdim lan.
Wait here, I will come again.
Evet. Seni tekrardan bekliyorum falan filan dedi. Bana konuşmayı bırak ve burada bekle dedi. Burada bekle. Yatak odasında ne yapıyorsun lan? Ha, kimle konuşuyorsun?
Hey, Mister Krabs.
Hey, Patrick, did you get me the I for?
Merhaba mister Krab.
This, I brought it.
Great! I brought the money and I will come tomorrow at work.
Oğlum altyazı koyun, ben anlamıyorum.
Bye-bye, Patrick.
Bye-bye, Mister Krabs.
Bye bye Patrick. Oğlum o mister Krab buna iş mi veriyor acaba? Beni yemeyeceksin değil mi? Dibime kadar girmesen daha güzel olabilir mesela. Şu memelerini yakından görmesem hayat daha güzel olabilir. Bye Patrick.
Go to your room and sleep.
Git odana ve uyu. Ama ben sen varken uyumak istemiyorum. Hani çekilirsen uyuyacağım. Bak önümden çekilmen lazım ki uyuyayım Patrick. Ne yapmamı istiyorsun şu an? Beni niye buraya kıstırdın? Oyun bug'a mı girdi yoksa sen çekilmek mi istemiyorsun? Doğru söyle. Bak bu kadar samimi olmak istiyorsan bana daha önce söyleyebilirdin. Lan çekil. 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 Ya git üstüme artık yeter. Çıkamıyorum da burada. Aha aha oluyor lan. Oluyor lan. Lan ça! Bunun yüzünden tekrardan oyunu açıyorum şu anda. Oyna oyna.
Are you ready, kid?
Hazırım hazırım, hadi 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 gel. Son bir tane. Yardırmam lazım. Hazır mısın Kayzer? Hazırım. Başarabilirsin hadi. Koy geri geri. Koy geri geri. Hop. Tamam.
Did you finish cleaning?
Baga girmedik. Bitirdim.
Wait here, I will come again.
Hadi git.
Stop talking and wait here.
Şimdi yine telefonla konuşmaya gitti tabii ki. Konuşsun telefonuyla. Arkadaşlar bu krep benim için getir falan
Bye-bye, Patrick.
Bye-bye, Mister Krabs.
filan diyor. Bu mister Krab'e götürecek bizi değil mi? Tamam. Yine bak geldin haşmetli bir şekilde önüme.
Go to your room and sleep.
Odana git uyu. Tamam uyuyacağım. Buradan gidiyoruz. Burası misafir odası. Burası yatak odası. Burası benim odam değil. Burası senin odanda hani. Benim odammış. Oğlum hiç konforlu olmayacak bu yatakta da uyumak. Neyse yattım. Arkama falan gelebilir ha bu. Güvenemiyorum buna. Ne oluyor?
Ne yapıyorsun? Sünger Baba ne yaptın? Sünger Baba ne yaptın? Hayır. Sünger Bob'u asmış oraya. Çivilerle asmış oraya. Oğlum niye bağırıyorsun? Benim karakter de ayrı bir korkunç. Odanın ön tarafındaki Sünger Bob'la konuş. Burası mı? Tamam, özür dilerim. Tamam. Kapat kapat. Merhaba Bay Patrick.
What are you doing here?
Ne yapıyorsun burada? Ya benim kamera açıp çok yanlış yerlerde durdu şu anda. Hiçbir şey yapmıyorum.
Not enter here.
Buraya giremezsin. Tamam.
Go clean the kitchen.
Git mutfağı temizle. Ben buraya gireceğim bir şekilde. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Biraz temizleyeyim, gelirim ben oraya. Her yere de sünger koymuş. Allah razı olsun. Her yeri silebilirim şimdi. Bunu buraya mı koyuyoruz? Bunları buraya koyuyoruz. Sünger Bob'u doğramış olabilir mi arkadaşlar? Ben bununla bir yerleri ovalayacağımı düşündüm ama bunlar Sünger Bob'un parçaları bence. Bunlar Sünger Bob'un içinden geçmişler mister Krab'le. Benim de içimde... Aa bak. Bak sen aniden gelip gelip duruyorsun.
I just want out to clean the kitchen.
Söyle. Sadece mutfağı nasıl temizlediğini bakmaya geldim diyor. Ben de tamam dedim. Ben şuradan çıkayım mı? Bir Sünger Bob'la falan konuşurum belki. Bana dalmadığı sürece baksın ya. Vallahi zaten ben buraya nasıl geldiğimi de bilmiyorum. Ben buradan gitmek istiyorum bir an önce. Senin o koca memelerine bakmak istemiyorum. Niye tokat attın oğlum bana? Ne güzel temizliyordum. Sünger Bob'un yanına geldik.
Are you afraid of me?
Dur, ne yapıyoruz biz şu an? Bizi buraya hapsetmiş şerefsiz. Sünger Bob'la bir konuşalım. Sünger Bob ne oldu sana? Hayır, ben senden korkuyorum.
What are you doing here?
Burada ne yapıyorsun diyor bana. Ben sadece evi temizliyordum. Ne kadar uzun bir süredir burada tutuluyorsun dedim Sünger Baba.
Seven days!
Bir haftadır böyle mi duruyor?
Come, Mister Krabs.
Hayır, hayır. mister Krab geldi. Köşeye pustum arkadaşlar.
This is the boy.
Bu, bu çocuk dedi.
What? This is the guy. He'll take it for half the price.
Bırakın lan beni.
<laughs> This is really funny.
Ne yapıyorsun oğlum? Bu gerçekten komikti.
No, we'll take the full price.
O nasıl bir gülüştü ya?
No! He'll take it for half the price.
Para falan istiyor.
Okay, come, Mister Krabs.
Gelin mister Krab. mister Krab'in sese bak. Benim buradan kaçmam lazım. Ne yapıyorlar? Biri birini öldürdü. Patrick'i öldürmüştür mister Krabby değil mi? Aha bak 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 nasıl geliyor. Öldürmüş, onun içinden geçmiş. Parasını da almış. Sen şerefsizsin.
<laughs> You must sleep because you are next tomorrow.
Bak nasıl gülüyor. Sonraki haftaya kadar uyuman lazım.
You, hey you. Good luck tomorrow.
Şanslı hafta mı? Ne oluyor oğlum, bak burada. Şunun da içinden geçmiş. Ama bunun içinden geçmiş. Ben burada uyuyacağım herhalde. Evet, uyuyalım arkadaşlar.
You, hey you.
Sen. Hey sen dedi. Efendim söyle. Buradan kaçalım Sünger Bob. Beraber kaçabiliriz buradan. Oğlum ağzında anahtar mı saklıyormuş bu manyak?
Tomorrow at night, Patrick will be asleep and we will run away from him.
Dedi ki yarın Patrick burada uyuyacak.
An agreement?
Buradan kaçman lazım dedi.
Sleep now.
Şimdi yat dedi. Biz de kafa sallıyoruz. Helal lan. Fedakarlık yaptı. Bu fedakarlığını unutmayacağım Sünger Bob. Şimdi yatıyorum. Bu yarın koca memeli Patrick uyuyacak ve kaçacağız buradan.
Hey, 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 some look at the fat Patrick, very fat.
Hey. Pet.
Shut up.
Very fat.
Ya Sünger Bob sen de çok kötü gülüyor.
Stop.
Hayır. Hayır. Sünger Bob'u öldürmemeliydin.
Do you want to say something?
Herhangi bir şey istiyor musun? Hiçbir şey istemiyorum. Lütfen git. Ah be Sünger Bob! Sana nasıl kıydı? Ha, intikamını alacağım bu Sünger Bob'un. Bunu yapamazsın falan diyor benim adam şu anda. Ya yazık oldu lan. Adamı hem oraya asmışsın. Bir de müzik falan çalıyor. Üzüntülü müzikler falan çalıyor Sünger Baba. Ağlıyor gibi gülüyor bir de hayvan ya. Neyse ben kaçacağım buradan. O anahtarı kullanacağım ve buradan kaçacağım. Teşekkür ederim. Öldür Potrick'i. Aa, biz buradan kaçtık çıktık şu anda, tamam. Burada bir şey var mı, item falan? Yok. Potrick'i öldürmem lazım. Bunu kullanabilirim Potrick'i öldürmek için. Al bunu. Mermim de var. Yatak odasında mısın? Burada yok. Burada mısın? Ha? Oğlum mister Krab'in de içinden geçmiş. Kendimi köşelere alırsam ölmem. Koşarak. Seni gidi şerefsiz. Nasıl milletin içinden geçersin lan? Ha? Memelerine sıkacağım, memelerine. Ah ah ah. Oyun mu bitti? <laughs> Bu nasıl bir son oğlum? Evet, Manyak Patrick oyununu oynadık arkadaşlar. Bunun ikinci oyunu da var. Bu videoyu beğenirseniz onu da çekeceğim. Daha çok bu tarzda videolar için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum bu arada kartlara tıklamayı unutmayın. Onları göstermeyi unuttum. Onları da tıklayın. Sonra gidebilirsiniz. Bay bay.